Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. Nereye geldik bugün? Best Buy'a geldik çünkü televizyon alacağız. Bu hafta Black Friday haftası olduğu için Amerika'da böyle güzel indirimler oluyor. Tabii bugün Black Friday günü değil çünkü o gün olsaydı şu anda kuyruk vardı kapıda.
Tıklım tıkış olurdu.
<laughs> Aynen, o yüzden biz bir önceki hafta sonu geldik. Bakalım hangi televizyona karar vereceğiz? Hangi marka kaç inç olacak? Böyle bir 65-55 inç arası gidip geliyoruz.
Aslında ilk baştaki düşüncemiz 55'ti ama daha sonra bir 65'e kaydık gibi, ben biraz Ömür'ün aklını çeldim. Büyük olsun daha güzel gözükür diye.
Benim de aklımda vardı böyle aslında. İçimde bir böyle vardı 65 mi olsun diye.
Evet, sen de bir kararsızdın.
Fiyat farkı da az oluyor genelde. Biz de daha karar vermedik. İçeri gireceğiz. Buraya bakacağız. Aynı zamanda şurada Target var. Bakacağız, ya buradan alacağız ya Target'tan alacağız. Gelin beraber içeri girelim. Hangi televizyonlar var? Hangi kalitede? Fiyatlar nasıl? Sonrasında gelin beraber televizyon alalım. Görüyorsunuz girişten itibaren televizyonları sıralamışlar. Geldik televizyon bölümüne. Şimdi buradan televizyonlara bakacağız. Samsung bölümüne geldik. Şu diğer tarafta da Sony bölümü var. İlk başta Samsung bakacağız. Bakalım hangisi bize uygun olacak. Şurada var bir tane. Bunun fiyatı 849 dolarmış. 55 inç Q70A olarak geçiyor. Bu Samsung'un yeni çıkardığı frame şeklinde olan televizyonları var. Şu 50 inç, üstündeki 75 inç. Fiyatı şunun 899 dolar. Diğerinin ise 2199 dolar. 75 inç Class The Frame serisi olarak. Sanki böyle tablo gibi. Asıyorsunuz duvara. Tablo şeklinde kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda televizyon izliyorsunuz. Toshiba'nın var bir tane. 390 dolar, 389.99 diye 55 inç. Samsung'un yine başka bir tane var. AU8000 serisi 65 inç. Fiyatı da 699 dolardı. Tabi buna vergiler de eklenecek ama çok vergi değil, %7,5. Burada Samsung'un TU7000 versiyonu var. Bu 82 inç tabi ama ya bunun 65'i güzel gibi. Crystal 4K processor kullanıyor processor olarak. Aynı zamanda burada AU8000 serisi var. Bu da aynı prosesörü kullanıyor. Bu 2021 model. Ama şu 2020 model biraz daha uygun. 1099 burada fiyatı ama 65 inçi 569 dolar. Onu alabiliriz. Burada da Sony'nin tezgahı var. OLED 83 inç. Tabi bu pahalı, 8000 dolarda ama görüyorsunuz devasa.
Ama yani bu renklerin güzelliği nedir?
E tabi o yüzden 8000 dolar zaten.
Hani
Burada da 65 inç var yine OLED. A90J olarak geçiyor Sony'nin. Fiyatı da 3800 dolarda. Burada da bir tane Sony X85J var. 1199 dolarda. Pardon, 1999, 2000 dolar diyebiliriz. Sony'nin başka bir ürünü var. 799 dolar, 65 inç X80J olarak geçiyor. Görüntü bayağı iyi ama.
<laughs> Sony'nin görüntü kalitesi yalnız inanılmaz iyi.
Evet, iyi. Tabii yani Samsung'un da iyi olanları var ama yani bu modeli değil.
Best Buy'ı bitirdik. Bir de şimdi Target'a geldik. Buradaki televizyonlara bakacağız.
Kafamızda birkaç bir şey şekillendi aslında.
Evet.
Galiba Samsung'la gideceğiz ama gelin bir de buraya bakalım neler var burada. Ondan sonra kararımızı verelim. Samsung bölümüne geldik yine. Şimdi şuna bakıyoruz biz. 55 inç olan var, bir de 65 inç olan var. 65 inç 70000. Burada 649 dolar. Normalde Best Buy'da 569'du ama internetten alırsanız aynı fiyat 569 dolar. Bu da yine Samsung TU 7000 olarak geçiyor. 55 inç. Şöyle özelliklerini de görüyorsunuz. İki tane HDMI'yi var. Sanki bunu alabiliriz gibi 65 inç. Bu hoşumuza gitti bizim. Best Buy'da da görmüştük. Tabii renk ayarı falan yapıldığında daha güzel olur. 569 dolar bunun fiyatı. Gelin bir de uygun olan televizyonlara bakalım. Burada 43 inç Vizio. Vizio diye mi okunuyor bilmiyorum. Amerika'da meşhur bir marka. 339 dolarmış bunun fiyatı. İndirim var yine. Yanında başka bir televizyon var. TCL 43. Şu anda çalışmıyor ama fiyatı 299 dolar. Üstte başka bir Samsung var. 43 inç. Fiyatı neymiş? 399 dolar onun fiyatı da. Burada Element diye bir marka var. 50 inç. Fiyatı 359 dolarmış. 65 inç alırsanız 579 dolar. Bu da fena bir televizyon değil ama yani herhalde biz böyle biraz daha bilindik markayla gideceğiz. O yüzden Samsung düşünüyoruz. Yukarıda yine bir TCL var. TCL 50 inç 399 dolar. Normal fiyatı 469'muş. 399'a düşmüş. Burada başka bir Vizio var. Direkt Türkçe okuyorum Vizio şeklinde. 55 inç 529'dan 429'a düşmüş. 58 inçi ise 559'dan 499'a düşmüş. Bir de Sony var şurada. Araya Sony sıkıştırmışlar. 699 dolar 55 inçi. Hazır gelmişken bir de bilgisayarlardan gösterelim size. Burada 379 dolara 14 inç Chromebook var. HP'ninmiş bu da. Modeli de buradan görüyorsunuz. Burada başka bir tane var. Türkçe okuyalım. Acer diyelim buna. <laughs> Acer'in 349 dolar 11.6 inç. Şu şekilde Acer'ın bilgisayarı. 14 inç HP'nin var. 259 dolar. Burada tekrar Acer'ın var bir tane. 11.6 inç. Fiyatı da 249 dolar. iPad var burada. iPad 11 Pro 699 dolarda 128 GB'ı. Bayağı şık yapıyorlar ya bunları. Aynı zamanda burada var bir tane. 10.2 inç olan modeli 329 dolarmış. Bu bir eskisi. Burada da iPhone 13'ler var. iPhone 13 Pro Max. Burada iPhone 13'ü bu arada mesela AT&T ile alırsanız Türkiye'nin Turkcell'i gibi düşünün. Hiç para vermeden 30,5 dolara 36 ay ödeyerek alabiliyorsunuz. Ne buldun? 429 dolarmış fiyatı. Şurada da var bir tane. Onun ne farkı var?
Hı hı.
Bu 399 dolar. Herhalde modeli farklı. Bunlardan bayağı uzak kaldık. Eskiden takip ederdim de hangi model olduğunu artık takip etmiyorum çok.
Ne yapıyoruz şimdi? Neye karar verdik?
Vallahi televizyonu sanki TU 7000 güzel gibi gözüküyor. Yani diğer tarafta daha güzel gözüküyordu. Çünkü büyük ihtimal oynattıkları video ile alakalı. 4K video oynatıyorlardı. Burada birazcık daha tabii hani farklı gözüküyor. Bir de Sony'nin yanına koymuşlar falan. İnsanın kafası karışıyor. Ama herhalde Samsung TU 7000'le gidebiliriz.
Bir de sen şey dedin, renk ayarı yapılıyormuş. Belki diğer tarafta renk ayarı yapmışlardı.
Evet. Olabilir, olabilir. Yani bilmiyoruz tabii. Alınca göreceğiz ama şöyle bir güzel yanı var. Alıyorsun, bir de Target'tan alıyoruz. Bizim Red Card var. Hem %5 indirim olacak.
Aynı zamanda bir şey olduğunda beğenmezseniz 90 güne kadar geri iade edebiliyorsunuz. O yüzden alabiliriz direkt. Yani şimdi insan tabii kafası karışıyor. Çünkü oynattıkları görüntü görüyorsunuz farklı. Mesela onun görüntü kalitesi daha kötü. Altında 55 inç ne Hisense mi? Bilmediğim bir marka mesela. 55 inç. Görüntü kalitesi bunun daha güzel gözüküyor ama eminim ki Samsung'un daha iyidir. İşte o yüzden şey çok fark ediyor.
Oynattıkları.
Evet, görüntü. O aldatabiliyor. Bunun renkleri daha güzel gözüküyor ama eminim ki Samsung bundan daha güzel.
Evet, gerçekten öyle.
O aldatıcı olabilir.
Yani şöyle de bir durum var. Şansımıza da gördüğünüz gibi soluk soluk görüntüler oynuyor hep. Bu arada hiç size ses sistemlerinden de göstermedik, soundbarlardan. Bir kararsız kaldık biz, acaba alsak mı almasak mı diye şöyle bir karara vardık. Dedik televizyonu alalım, evde bir deneyelim. Sesi eğer yeterli gelmezse bir soundbar'da alırız. Şu an için almıyoruz ama. Target'a gelmişken bir de komodin alma kararı aldık. Komodine ihtiyacımız vardı. Şunları gözüme kestirmiştim. Hazır kurulmuş bir şekilde buradan alabiliyorsunuz. Şimdi bakacağız bakalım bir yerlerinde bir şeyler var mı? Hemen bunları kapacağız. Çok heyecanlıyım ben o yüzden.
Fiyatı ne kadar bunun?
Fiyatı bunların bir tanesi 100 dolar.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Televizyonumuzu aldık.
Televizyonumuzu aldık. 65 inç TU 7000 serisi Samsung aldık. Bayağı büyük gözüküyor. Tabii kutu olduğu için içinde korumaları falan var. Şimdi ne yapacağız? Eve gideceğiz ve bunun kurulumunu yapacağız.
Şöyle bir şey daha oldu. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Ben çok heveslenmiştim ya bu komodinler için. Bayağı böyle delirmiştim heyecandan falan. Bu televizyon çok büyük olduğu için bize yardım eden bir çocuk vardı. Bunları da böyle arabaya koyduk televizyonun yanına. Çocuk taşırken bunları bu komodini düşürdü. Düştü komodin gitti ve gördüğünüz gibi böyle çizildi burası. Taşa düştü çünkü. Şu köşesi de gitti aşağısı. O yüzden bu komodinlere bay bay. Televizyonu sığdıramıyoruz.
Sığdıramadık ya. 2 saattir uğraşıyoruz, girmedi. Arka koltukları da yatırdık ama gitmiyor daha fazla. Bilemedim ne yapacağımızı. <laughs>
O kadar çaresiziz ki şu anda.
Yani şey yapabiliriz belki, bunun içinde köpükleri çok yer kaplıyor. Onu çıkartıp belki o şekilde yapabiliriz ama
Ama yine de ben zarar görür diye o yönteme gitmek istemiyorum. Şuradan da göstereyim size. Şöyle. Yok yani bu burada kaldı böyle, sıkıştı. Daha öne alamıyoruz. Gitmiyor. Çünkü şuralardan tutuyor. Şuralara sıkıştı şu anda. Tadam! <laughs>
geldik, bayağı bir <laughs> savaşla oldu işler.
Çok fenaydı gerçekten.
Evet ya. Kutu bir sıkıntı oldu. Biz niyeyse hiç normalde düşünürdük böyle şeyleri ama bu 65 inçin arabaya sığmayacağı düşüncesi hiç aklımızda yoktu.
Böyle bir ihtimal, hani hiç sığmama düşüncesi yoktu gerçekten aklımızda.
Aynen.
Gösterdik size, sıkıştı. Kutuyu tam anlamıyla sokamadık, sığdıramadık. En son kutudan çıkardık çünkü başka bir çözüm bulamadık. Orada da bir de onun da derdi. Kutuyu atacak yer bulamadık.
Evet, uğraştık.
Köpükleri ne yapacağız bilemedik. Rahat bir 1,5 saat falan <laughs> cebelleştik herhalde.
Evet, yani kutuyu atınca o şekilde sokabildik televizyonu. Bayağı büyüktü. Görmüş <laughs> olduğunuz gibi büyük. Sığdırdık bir şekilde. Neyse geldik.
Kurulumu da yaptık. Gördüğünüz üzere bizim kanalı da açtık. Şimdi yere koyduk çünkü bunun altına normalde TV stand alacağız ama o istediğimiz model şu anda yok stoklarda.
Evet.
Onu bekleyeceğiz. Artık o geldikten sonra bunun altına bir de evet.
Televizyon ünitesi gelecek bir de bunun altına. Şimdilik ama yerde duruyor böyle. Zaten kocaman olduğu için rahatsız etmeyecektir. Buradan da gayet rahat bir şekilde hani yerde de böyle bu şekilde kullanabiliriz artık geçici olarak.
Nightstand'leri de bu arada o komodinleri de geri verdik. Yapacak bir şey yok yani.
Yapacak bir şey yok, evet.
Herkesin başına gelebilir. Öyle oldu.
Tabii biz de düşürebilirdik. Böyle olacağı varmış artık. Bir noktada da iyi oldu aslında. Resmen her işte bir hayır varmış.
<laughs> Aynen.
Her zaman öyle. Komodinleri koyacak yerimiz asla yoktu. Televizyonu zor sığdırdık.
Zor sığdırdık.
Zaten çok hassas olduğu için hani üstüne ağırlık asla bindiremezdik. Komodinleri her şekilde geri vermek zorunda kalacaktık gibi duruyor. Eğer düşürmeseydik de muhtemelen geri verecektik. Çünkü getiremezdik onları.
Neyse böyle olacağı varmış ama işte televizyonumuza kavuştuk. Artık buradan büyük ekranda film izleyebileceğiz. İyi fiyat aldık. 569 dolara geldi. Bakalım kullanacağız bundan sonra. O zaman bizden bugünlük bu kadar diyelim. Artık Black Friday çılgınlığını uzaktan da olsa yaşamış olduk. Çünkü o gün gidilmez kesinlikle. Onu hiç kesinlikle yapamayız.
Yok, evet.
O yüzden öncesinde gittik. Bu sayede de televizyon sahibi olduk diyelim ve haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay. Gir.
Herkese merhaba.
Çok ses. İçimde böyle bir duruyordu. Fiyat farkı da bayağı gönel. Bakalım.
Peki bir şey diyeceğim.
Söyle. Peki bir şey diyeceğim. Söyle. Ya kafamızda birkaç modeli yazmıyor.
But I won't let the stormy seas float me in open water.
Başladık. <laughs>
Let me have my peace.